Hadi. Merhaba arkadaşlar. Merhaba Ken. Merhaba Barbie. Şimdi size bir sürprizim var. Merak ediyor musunuz?
Evet.
Sepetimde. Bence çok eğleneceğiz. Bakalım ne var. Oy.
Tamam.
Aa, aa. Top oynamaya ne dersiniz?
Evet. Ama ilk alışveriş yapalım.
Oo, hayır. Önce top oynayalım. Sonra alışveriş. Sepetimi şöyle kenara koyayım. Evet. İklim, Barbie'ciğini şöyle biraz kenara alabilir misin? Biraz geriye gidebilir misin? Ben şimdi sana top atacağım. Siz de birbirinize pas atacağız. Oyunumuzun adı birbirimize top atmaca. Başlıyorum. Bakalım yapabilecek miyim? Oo! Top gitti.
Ah çıkmıştı çıktı bak.
Ah, Alp orada bak hemen al topu.
Hadi Ken. Hı.
Ana düştü.
Çok basit bir şekilde şöyle yapacaksınız. Bakın top şu şekilde oynanacak. Barbie gelecek böyle. Şimdi Ken'e atacak bak. Hop. Bak. Gördün mü?
Alptuğ futbol okuluna gidiyor ya.
Evet.
Nasıl vurması gerektiğini anlatabilir.
Oo. Evet.
Değil mi?
Hmm, önce önce koşuyor. Koşuyoruz.
Evet.
Hmm.
Sonra.
Sonra
Atıyorum bak bak ayağıyla vuruyorum. Bak bak. Oo.
Oo, çok iyi vurdu.
Çok güzeldi.
Aa, bana da geldi bu top. Ben de Ken'e göndereceğim.
Şimdi Ken'e atıyorum şimdi. Hadi bakalım. Al bakalım.
Tamam.
Aman Roket hadi vur.
Roket, roket tutamadı. Evet.
Oo çok güzeldi.
Hemen atıyorum. Oo, çok güzel. Oo. Şimdi atıyoruz. Aa. Oo.
Roket ne kadar hızlı vuruyor.
Hadi bakalım.
İsminin hakkını veriyor Roket.
Oo. Çok güzel oynuyoruz bence.
Çok hızlı.
Al bakalım.
Çok hızlı oynuyor.
Evet. Aa, Barbie çok güzel oynuyor. Barbie aldı. Barbie pas atacak. Kim atacak acaba Barbie? Aa. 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 Aa.
Roket çok hızlı vuruyor. Ken'e de pas versin.
Aa.
Ken'e, Ken'e versin annem. Hah Ken de vursun. Oo Ken kafayla vurdu.
Hadi bakalım.
Ha, işte.
Oo. Bak biz ayaklarımızla oynuyoruz.
Gönderdim.
Oo. Oo çok güzel.
İşte ben de.
Bence bebeklerle top oynamak çok eğlenceliymiş.
Ben de. Ben de.
Bakalım kim?
Ben de. Ben de.
Ama Roket sen çok hızlı vuruyorsun.
Hadi roket. Atalım, al bakalım.
Ama bir çok hızlı.
Aferin sana Roket. Yavaş vurmayı öğrendin.
Oo, Barbie aldı.
Ona geldi.
Bu topla oynamak çok eğlenceliymiş değil mi? Barbie'ler çok güzel oynuyor. Ve Ken ve Roket tabii ki.
Barbie'ler prenses de olsa top oynayabiliyorlar. Evet. Çok güzel oynuyoruz. Çok eğlenceliymiş.
Yorulmadınız mı?
Bence çok yorulduk.
Hadi üçünüz bir araya gelin el sallayın.
Hadi bakalım.
Hadi Barbie, Ken, Roket.
El sallayın.
Hoşçakalın.
Hatta.